Destekli İstihdam Modeli yerelde ilk defa Yıldırım Belediyesi Sosyal Destek Hizmetler Müdürlüğü tarafından yaptığımız bir çalışma. Bu çalışmada biz iş arayan özel gereksinimli bireylerin işe uyum eğitimleri sayesinde daha kalıcı bir istihdam yapmalarını sağlıyoruz. Yaklaşık 2 yıldır sürdürdüğümüz bu çalışmada 120 tane gencimize biz işe uyum eğitimleri verdik. Bu gençlerimizden de 48 tane gencimiz farklı sektörlerde istihdamı sağlandı.
Velsa Tekstil firması olarak belediyemizin desteğiyle özel gereksinimli bireylerin aramızda olmasından çok mutluyuz. Belediyemiz sayesinde de biz Yeliz'le tanıştığımız için çok mutluyuz. Arkadaşlara yardımcı olmak için aldık. Hani kumaş taşıması için ya da ip vermesi için. Ama Yeliz daha fazlasını yapmak istedi ve yapıyor da yani şu an. Aslında psikolojik olarak bile çalışanlara destek olabiliyor. Onlara neşe, enerji veriyor çalışırken bile.
Yıldırım Belediyesi'ne ve Belsa firmasına bana destekleri için çok teşekkür ederim. Bu yere başladığım için hayatımın şansı. Burasını çok seviyorum.